Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere size mutant hilesini göstereceğim. Sitemize girelim. T R T G T L R G G girelim. Buradan neredeydi? Ha, mutant hilesini. Gerekli dosya bu. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenmek için bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Evet, burada 32 bit işlemci sistemi yazıyor. Ona göre tıkla diyoruz ve evet, buradan Modify Download diyoruz. Bunu kapatalım. Reklam bu. Kaydet, tamam diyoruz. Sonra bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Mutant oyununa girelim. Bu hile size vurduklarında işlememesini sağlıyor. Mesela siz vurursunuz ama normal vurursunuz. O size vuramaz. Vursa da işlemez. Şimdi bir dakika. Olmuş.
Falan belli değil yani. Göz
Ben yüklemiştim. Siz de yükleyin. Açalım o dosyayı.
Evet, ekranda gayet iyi şu acıların konuşalım şu an bunu açarsak.
Evet, gördüğünüz gibi bunu uygulama açalım. Sonra izin ver diyoruz. Program açacak. Bunları kapatalım.
Yakışıklılığını paravan açılınca
Evet, açıldı. <clears throat> Mozilla kullanıyorsunuz. Flash Player Pulling. Chrome kullanıyorsunuz. Chrome'a normal Explorer kullanıyorsanız Explorer seçip atak diyoruz. OK, sonra continue. Buna tıklayıp enable diyoruz. Evet, oldu. Başında enable yazıyor. Hilemiz aktif. Sonra bir kampa gidelim.
İlk gördüğümde ben aşık olmam zaten mümkün değil ki.
Bir kampa gidelim. Hadi gidelim. Sonra nezdeyim de biraz. Sonra yüklensin. Robotlarımızı seçelim. Validate fake diyoruz. Biletimiz kırıldı. Right fake. Evet. Şimdi biz vurabiliyoruz istediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi. Kritik daha çok yapabiliriz. Robotu seçelim. Evet, vurduk. Şimdi bakın onlar bize vuruyor. Ama işletemiyor gördüğünüz gibi.
Paravan açıldığı zaman aslında size farklı gelen fiziki görünümü değildir. Davranış, bakış ve duruş.
Evet, o da vuracak ama işletemedi. Bakın hiçbirimizi işletemedi. Gördüğünüz gibi. Savaşın sonunda hata vermez. Tekrar tekrar yapabilirsiniz.
Hayır, sevgi değil, saygı tabii.
Evet, işlemedi.
Biraz daha güler yüzlü. Aslında bütün adayların bence öyle karşılaması gerekiyor.
Böyle olursa kritik yapmış sayılırsınız.
Zaman harcıyor.
424 gördüğünüz gibi yok oldu. Hilemiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.